Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz her sene olduğu gibi bu senede Green Card başvuruları artık 4 gün kaldı. 4 gün içinde bizlere ulaşırsanız bizler size doğru bir şekilde Green Card başvurularınızı yapmakta yardımcı olacağız. Bence şimdiden sizler resimlerinizi falan ayarlayın. Resimler neler gerekli, gerekli belgeleri ben videonun altına bırakacağım. Ve sizlerin doğru bir şekilde Green Card başvurularının yapılmasını istiyorsanız şu telefon numaralarından bizlere ulaşırsanız bizler size yardımcı oluruz. Yerimiz Bakırköy Meydanı'nda biliyorsunuz oturum işleri falan yapmaya çalışıyoruz ve bunu da zamanı gelmişken sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizler bizi arayın, sizlerin yerine başvuru yapalım doğru bir şekilde kazanmanıza yardımcı olalım. Geçen sene bizden giden arkadaşlar var. Onları da referans olarak gösterebiliriz sizlere. Şimdilik bu kadar. Kanala abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ayın 5'i unutmayın. Bu ayın 5'inde başlıyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.